Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle FIFA 5 maç kombosu part 4'ü yapacağız. Geçen hafta FIFA 5 maç kombosu part 3 yapmıştık Napoli ile. Yalnız ses gelmiyordu. Çünkü orada ufak bir aksama olmuş. Dolayısıyla da ben söyleyemedim. Yani söyledim de sesimi size duyuramadım. Videolarda olabilir. Ama önce sizlerden bir teşekkür, size çok teşekkür ediyorum. 2025 gelene kadar 20 abone olmak gibi bir hedefim vardı. Ama siz Aralık ayı olmadan 20 aboneye ulaştık. Şimdiden 20 kişilik bir aile olduk. Bunun için size kalp atıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Manchester City'yiz. Bakmayın Liverpool olduğunu, değiştireceğiz. Kura çektim. Önce şu 150 cevheri alalım. Ballon d'Or serisi o bu geç. Geç geç geç. Onu da geç. Tamam. Ve abra kadabra. Ve işte böyleyiz. Böyle oynayacağız. City'yi de sevmiyorum da kuradan çıktı. Kura gereği işte Şampiyonlar Ligi'nde belli bir seviyede olan güçlü asil takımlarla yapacağız. Yes. Bu arada e-futbol videolarının gelmesini de istiyorsanız bu videoyu 10 izlenme ve en az 5 like istiyorum. Rakip de Real Madrid ama biraz düşük yani Atletico Madrid seviyelerinde yani. Ama Manchester City şu an olsa yenilir. Sporting'den 4 yiyen Atletico'ya haydi haydi yenilir. Tottenham'dan 4 yiyen zor bir süreçte City. Rodri sakatlandı. Ve maç başladı. İlk maç başladı. Lino derken geliyor ve ver lan, offside değildi ha. Offside de değildi. Bu arada arkadaşlar bugün Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var. Ben bir Galatasaraylı olarak izlemeyi düşünmüyorum. Yani izlemedim. Size video çekmektense yani çekmek bence daha zevkli. Derken Avilla rövaşata çekti. Lloris.
Biraz atlayacağım. Derken tamam, Goretzka'da sıkıntı yok. Goretzka yapma. Yapma. Lino. Ronaldo, Avila derken ver pası. Harikasın Rodrigo. Atmadan gelme. Atmadan gelme be. 24. dakikada atıyoruz. Güzel bir gol. Bu arada Gvardiol'u da almıştık geçen bölüm. Aynı eski. Aynı şu anki takımı. Savic, Goretzka. Avila. Lino. Lino harikasın Lino. Lino harika. Lan hem offside. Derken Edin Dzeko, Gvardiol tamam. Zaten offside. Dzeko, Edin Dzeko, Goretzka. Nusa. Harikasın Nusa. Git oğlum, kim tutar seni? Real Madrid savunması. Timber berbat bir şey yaptı. Gereksiz. Gvardiol, Gvardiol. Zaten önceki bölümde başımıza ne geldiyse senin bu saçma stoperliğinden. 90+5'te yemeyelim beyler. Böyle, bu durumlarda yersek pis kötü olur. Kötü olur, tamam. Zaten kalenin medarı iftarı. Ve ilk maç böyle bitti. Oo, bu sefer rakip kötü. Yine Real Madrid. Gerçekten Real Madrid performansında. Biz böyleyiz. Rakip kesin 102 gen falan. Yuh, kahin miyim ben ya? Adama bak, 102 gen. 100'den düşük oyuncusu yok. Ve maç başladı. Başarılar bize. Tamam Gvardiol, sakın bir hata yapayım deme. Bu sefer Ronaldo hata yaptı. Lan Goretzka kaçırma. Van Basten. Top soba. Helal olsun. Barnes. Gerrard. Van Basten. Ferran Torres. Torres. Ferran Torres geliyor oğlum. Derken hafif bir vuruş. Lino ne yaptın Lino? Gözünü seveyim Lino. Lino lan Lino. Bir hata tak yapacaktık, mahvettin. Van Basten lan Savic niye boş yere kayıyorsun? Az daha da golü yiyordu. Bu arada Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde hangi takım kazanır yorumlara yazın. Derken Avila. Avila kim tutar seni? Walker tutar. Walker tutar. Oo Ronaldo. Ronaldo tamam, Van Dijk'tan sıyrıldın. Ya böyle videoyu da durduruyorum. Sıkıntıya giriyor. Aa, şimdi gol yiyeceğiz Goretzka.
Van Basten astı. Bizim kaleciyi astı vallahi. Van Basten. Sen nasıl güçlü vurdun ya. Görmediniz ama Lino'yu çıkardım, yerine Nusa'yı aldım. Nusa'nın gökkuşağı çalımı var. Bu şekilde rahat orta açıp daha rahat gol atabiliriz. Nusa kim dedi sana vur diye? Kim dedi ya?
Sana çok
Van Basten 2'yi mi atacaksınız oğlum? Ne zalimsiniz siz ya. Savic. İnsan kardeşine bunu yapar mı Savic? Kardeşine bunu yapar mı ya? İnsafsız abi. Bu arada arkadaşlar bilgi olarak da zaten Sergej Milinkovic-Savic'in Vanja Milinkovic-Savic'in abisi olduğunu da anlamışsınızdır. Nusa yap sihrini. Sen Neymar Regen, Haaland Regen'isin ya. Oğlum. Derken aldık. Hocam faul yok. Bir şey yok. Nusa yürü oğlum. Yürü Nusa. Yürü Nusa. Yürü. Yürü. Kim tutar? Güzel orta ama. Yani iyi bir dribbling. Takdir ettim Nusa'yı. Van Basten Dinatel'de atamama imkanı yok. Azpilicueta hadi. Azpilicueta. Ya asacağım mı ya? Çok zalim bu takım. Şimdi kornerden bir kafa çakar. Avila ortaya geç. Ne olur ne olmaz bunların. Barnes, Van Dijk. Atma sen de bir zahmet. 2-0 öndesiniz zaten. Nusa koş oğlum. Koş Nusa. Koş. Lan Nusa geçti. Offside yok. Vermeseydin keşke. Dinatel'de. Rodrigo. Harikasın Rodrigo. Harikasın. Geçtin mi bitti. Haydi. Bir tek kaleci kaldı. Uy! Vur ve gol! 82'de atarız böyle. Adam da Ronaldo da geleceğiz diyor. Geleceğiz diyor. Dakika 82 olmuş. Neyine geleceğim? Zaten 1-1 bize yeter. Çok güzel vurdu. Mükemmel çalım. İki kişiyi geçti. Ne? Aa doğru 2-1'di ya. Ben onu unutmuşum. Ama olsun. Bizim skora 1 yazılsın ama o da bizim olsun. İştahlanırız böyle oğlum. İştahlanırız. Oy Avila. Gvardiol. Avila. Ya Van Dijk bir geri döndürtmedim be. Ya hocam ne durdurdun ya. Ne güzel çevirecektik. Şikeci seni. Evet. Şimdi sıradaki rakip.
Oo, sen niye Brezilya takımı seçmişsin? Sen direkt yani Manchester City'den tek güçlü de Real yani. Sen Real'sin. Başka bir şey diyemem sana. Değerlendiremedim bile, o kadar güçlü. Real bile şu an potansiyelinden vasat durumda. Ya şu Campos niye forvette ya? Ne güzel kaleciydi. Bana gol atmasından çok gıcık oluyorum abi. Öyle gıcığım. Neyse. Bize 2 çeker. 3 çeker yani. Adamlara bak. Çok güçlüler oğlum. Oy. Oğlum siz 5 mi atacaksınız lan? Allah'tan Savic var. 95'lik bir kaleci olsa yerde o golü. Söyleyeyim. Helal Tapsoba. Oğlum itiyor ya. Hocam itiyor. Seni şikeci hakem. Seni şikeci hakem. Biz de böyle alırız. Şikecileri sevmeyiz. Oh, lan. Ya karışık duygular içerisinde bıraktın beni. Suarez. Campos. Tamam. Oh, Savic. Yaptılar bir hata. İyi ki de yapmışlar. Avila. Lino. Lino. Avila. Tamam. Lino vur. Gol. Çok da sevinmemek lazım. Ne malum çevirecekleri. Bizim 2 tane daha atmamız lazım da çevirmeleri zor olsun. Durum öyle yani. O zaman Lino çık, Nusa gelsin. Zaten golünü de attın. Daha ne istiyorsun oğlum? Hat-trick falan biz bekleme bizden. Iñaki Williams, Keane. Cevap mı vereceksiniz oğlum? Cevap mı vereceksiniz? Cevap mı vereceksiniz? Veremezsiniz. Verirsiniz. Erken konuştuk biraz. Iñaki Williams attığı golden sonra benim gözümden düştü. Bizim 4 atmamız lazım. 4. Nusa oğlum. Göster sihrini. Sen sihirbaz Neymar regenisin. Norveçli versiyon. Haaland Neymar karışımısın sen. Sana güveniyorum. Güzel bir orta aç be Rodrigo. Olmadı ya. Jobe Bellingham, Zappacosta, Campos, Tapsoba. Ama biraz hızlı kalkın oğlum. Hemen pas atıyorlar. Hadi kolay gelsin. Campos atar. Ben biliyorum. Hadi geri döndüler. Hadi geçmiş olsun.
Ve ilk yarının skoru 2-1 gerideyiz. 1-0 öndeyken. İşte en canımı yakan, en acı yaramı açan bu ya. Nusa harikasın Nusa. Ya o çalımı atacaktık. Bu oyun işte böyle. Bazen tuşa bas, düğmeye basıyoruz. Yani basmıyor. Etkisini göstermiyor. Iñaki Williams. Akıl lan. Goretzka'nın üstüne yattı adam. Düdük bile çalmadı. Lan farkı ikiye çıkarmayın. İyice sinirim bozulur ha. Helal ismini söyleyemedim İspanyol stoper. Azpilicueta. Kane. Oğlum siz bana düşman mısınız lan? Nusa. Haydi. Geç oğlum. Oğlum adamlar bizimle dalga geçiyorlar ya. Adamlar bizle dalga geçiyorlar. Bu nasıl bir çile? Derken bu dalgaya son veririz. Nusa. Timber'den bir intikam almak istemez misin? İstemez misin? Bakkala yollamak istemez misin ha? Oğlum. <clears throat> Yok yok. 2-2 yapamayız. 3-1 olması daha büyük ihtimal. Luis Suarez. Hadi kolay gelsin. Oo, Campos atar diye düşünmüştüm ben. Adam atamadı. Çok ilginç. Tamam, top sana geldi mi? Tamam. Ya Timber oğlum sen maçın düşmanı mısın ya? Tapsoba. Oğlum ne yapıyorsun? Maç biter. Böyle biter. Ben söyleyeyim. Evet bitti. Bir sonraki rakibi öğrenmeye. Sıradaki rakip Bayern. Bayern. Bayern güç kuvvetinde. Yani Bayern gücünde bir Paris. Haydi bakalım başaracağız. Ben güveniyorum. Oo, Shevchenko en sevdiğim futbolcu da oyunda. İdolüm benim.
Shevchenko'nun takımını yeniltmek de biraz canımı sıkacak ama olsun, haydi maç başladı. Ne malum bizi yenmeyecekleri. Of Shevchenko abi güzel pas verdin. Ben Segir, Cross, Shevchenko. Shevchenko gol atsın, sesimi çıkarmam. Üstüne tebrik ederim. Çünkü onu acayip seviyorum. Avila tamam, biz de Lino'yla. Goretzka güzel bir orta açar mısın? Loris Savic. Top onda zannettim. Bakka. Shevchenko. Ben buna çelme atamam. Zaten istesem de atamam. Adam güzel bir çalımladı. Ama Gvardiol kıydı. Öyle olsun Gvardiol. Lino harikasın. Lino poş. Top bizde. Goretzka. Lino vuramadı. Avila. Savic derken atamadık ya. Sinirimi bozdunuz. O yüzden. O Bergius. Cross. Bakka. Tamam. Savic. Tamam, geçtin mi bitti. Geçtin mi bitti. Lan atmayacaktın ya. Lino. İlk yarı böyle 0-0. Ya unuttuk ya. Lino'yu çıkarıp Musa'yı alacaktık. Lino, Shevchenko'yu çalımladın. Oo Lino, alırsın sen. Poşu geçersin. Avila vur. Ronaldo. Loris. Goretzka vur gitsin. Korner kazandırdı. Bunu yapacağını hayal bile edemezdim. Haydi kafa golü gelir mi? Gelmedi. Çapsaba vur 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 ya. Ben Segir Bakka. Atak sürüyor Rodrigo. Rodrigo harikasın. Rodrigo golü ekleseydin Omega olurdu. Josko Gvardiol, Samuel Lino. Vur, vur atın artık ya. Baka. Shevchenko. Gvardiol. Başımıza ne geldiyse senin bu berbat savunmaların yüzünden geldi. Yediğimiz gollerin %99'u öyle. %1'i de Savic'in şeyi. Baka dozu kaçırdı fazla. Tamam, Timber boşta rahat. Ona atabiliriz. Timber ne yapıyorsun Timber? Gol yersek vallahi çok sinirlenirim. Heh be. Her işte bir hayır varmış, bunu öğrendim. Derken hocam fol yok mu? Aynen. Fol var.
Da kimi oynasak ya? Oğlum vur gitsin işte. Ne çıkar ki? Oo, ama Azpilicueta da iyi vurdu. Kale gol olsa var ya. Klas olurdu. Omega olurdu. Omega. Gvardiol çabası yetmedi. Hantal biraz Gvardiol. Avila. Avila yapamadın ya. Aga be. Bergius. Shevchenko. Shevchenko. Tamam. Bu dakikada vurma. Bu dakikada gol olsa hoş olmazdı. Ama ya hocam bitirme ya. Vallahi sinirim tepeme çıkacak. Bir de bize dislike atıyor. O şikeci hakem olmasa var ya. Sinirden küpür küpür olurdum vallahi rakip takım. Ve son maçımız. Burada durdurma falan yapmayacağım. Zaten son maçlarda durdurma falan yapmaya artık bundan sonra. Oğlum bu ne? Yine yorumlayamadığımız bir takım. Real Madrid'in yani Los Galacticos bu yani. Los Galacticos ve o zamandaki Manchester City kapışıyor diyebiliriz. Adamların hata 104. Kesin 104 genlerdir bunlar. Ya da 105. Nihayet yüklendi. Messi'nin altyapı takımı. Yuh! Adamlarda neler var ya? 105 genler. Goretzka, Avila, Ronaldo, King. Harbiden defansın King'i yani. Gyökeres, Bergkamp, Avila mükemmel bir şekilde aldı. Rodrigo bir şeyler yapamadı. Avila, tamam, Ronaldo, Savic, Savic ya. Brezilyalı olsan o adamı geçerdin. Rodrigo, Savic vur oradan, 103'lük adamsın sen be. Ama 104 kaleciyi de hesaba katmadık. Hadi sen de zamanı oynama, canımı sıkma. Sana gol atayım, ne yaparsan yap. Hemen şunu sahayı da getirelim. Bu Lino'nun yapacağı yok. Bir şeyi başaracağı yok derken adam yürüye yürüye geldi ya. Yürüye yürüye geldi. Yürüye yürüye geldi.
Bayağı Antalya. Bizim takım çok yoruldu. Mecburuz. Yapacak bir şey yok kardeş. Goretzka solda ne işin var? Oo, Avila vur. Kim tutar seni? Senin gibi bir yıldızı kim tutar? Kim tutar seni? Akıllı ol. Akıllı ol Alisson. Öyle zamanı oynarsan karşında golcü Avilla'yı bulursun. Akıllı ol Alisson. Ve Nosa giriyor oyuna. Gyökeres, Rijkaard, Bergkamp, Osimhen, Tapsoba, Savic, Rodrigo, harika bir pas. Nusa'yı oyna. Ya internetin olmayacağı sır mı? Yani zaman mı? Rodrigo! Dozu fazla kaçırdın. Dozu fazla kaçırdın Rodrigo. Ve ilk yarının sonucu biz 1-0 öndeyiz. Çevirmeyin ama ya. Gözünüzü seveyim. Çevirmeyin oğlum ya. Nusa kim tutar seni? Guardiola niye oynadın? Neyse Nusa'ya geri oynarız. Victor Osimhen senin yerin Avrupa, Güney Amerika değil. Avrupa senin yerin. Bernardo Silva, Gvardiol. Sonunda bir pas verdim. Bu da icraat. Bu da başarı. Oo, şuralardan bir çakar mısın Ronaldo? Sen çakar mısın Nusa? Oy, girse çok güzel olurdu. Alisson'a da mükemmel kapak olurdu. Şu an Alisson'a çok gıcığım. Hedefimiz Alisson'un bulunduğu kaleye gol yağmuru yağdırmak. Bu maçta. Alisson Becker, Lewis, Bernardo Silva, Bergkamp. Tamam. Oy gidiyoruz. Avila. Senin sol kanatta ne işin var Avila? Sormak isterim. <gasps> Ya rövaşataya kalkacaktı derken. Şaka bırakmadı ya. Neyse şakadan sekti. Korner bizim. Tapsoba ve Savic, burada sizin kafalarınıza ihtiyacım var. Tapsoba vur gelişine aslan parçası. Senin Allah'ına kurban Tapsoba. Korner oldu. Kafa ay! Direkt ya. Trossard direği gördüm ama bu direği görmedim var ya. Tapsoba Alisson'a vız gelir. Yine mi zaman oynayacağım lan? Ben bunu döverim vallahi maç sonu. Bunu döverim. Gıcık.
Bernardo Silva. Gyökeres. Tamam. Azpilicueta atağa çıkıyoruz. Haydi. Atağa çıkma. Bergkamp. Rijkaard. Rodrigo tamam. Gidiyoruz. Rodrigo yetiş. Neyse önemi yok. Şu an önemi yok. Sizde mi Gvardiol var? Oğlum Arjantin Ligi Arap Ligi gibi olmuş. Hemen bir anda yükseldi. Gerçek hayatta olsa. Ve son maçımızı da 1-0'lık bir skorla kazanıyoruz. Ve videonun sonu oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Da abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun başında dediğim gibi bu videoyu en az bir hafta içinde 10 izlenme ve 5 like gelirse e-futbol videosu çekeceğim. Bu arada uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyorum. Haftaya ya e-futbol ya da Brawl Stars çekeceğim. Brawl Stars'ı bayağı bir sevmediniz ama. O yüzden çekemiyoruz. Önce ödülleri toplayalım. Ve haydi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.